Ondan önce zaten yüksektir, dışarıdan yapmaya gerek yok. Bunu da hani çok sıkça karşılaştığım sorular olduğu için söylemek durumunda kaldım ve ifade ettim.
Hocam
Evet.
ilk iki günle ikinci hafta arasında nasıl bir uygulama yapılmalı peki? Yani iki gün oksitosin çalışıyor. İkinci hafta, ha pardon,
Ne için yani niye yapacağız?
Metrit.
involüsyon.
E, gerek yok, her şey sağlıklı devam ediyorsa bir şey yapmana gerek yok ki.
Uterus içini boşaltmak için hocam. Metrit için.
Mesela o zaman retensio secundum oldu. Üçüncü gündeyiz.
Aynen.
Pardon yine.
Hiçbir şey yok. Bekleyeceksin, hayvanın genel durumu iyiyse o kendi o süreci kendisi atlatıyor.
Hı.
Yani metrit ise mesela üçüncü günde metrit oldu. Parenteral antibiyotik yapacaksın.
Teşekkürler.
Evet. Hafif çaplı kanamalarda dedik, bakın ciddi kanama varsa mutlaka kanama odağı bulunarak ligatüre edilmeli. Yırtık varsa dikilmesi gerekiyor. Kedilerde de önemli postpartum kanamalar. Özellikle kedilerde daha önemli. Yanlış bir şey söylersem düzeltin. Evcil hayvan türleri içerisinde şey oranı, yani kan şey olarak hani ölüm ya da komplikasyonla kan miktarı arasındaki şey en fazla kedilerde var. Şunu söylemeye çalışıyorum. Kedilerde küçük miktardaki, az miktardaki bile bir kanama ciddi hayati problemler doğurabilir. Mesela on mililitredir kedilerde. Bir kedi on milimetre daha fazla kan kaybetsin, ciddi kanamaya ilişkin problemlerle karşılaşabilirsin. Mesela köpekler kan toplam kan miktarının neredeyse dörtte üçünü kaybetsin yaşayabiliyorlar. Kediler üçte birinde yaşayamıyor. O yüzden kedilerde kanamalar çok ciddi. Özellikle doğuma ilişkin, abortusa ilişkin kanamalar çok ciddi bir şekilde ele alınması, değerlendirilmesi gerekiyor. Bunlarda da doğuma, özellikle de güç doğuma ilişkin kanamalar söz konusu olabilir. Özellikle de arkadaşlar kanamada özel, yavru ve annenin sağlıklı olduğu durumda ama vajinalda bir kanama var. Hayvanlarda hemen akıntıların izlenmesi lazım. Akıntılar baktığınız genel duruma göre veya kan tablosuna bakarak herhangi bir tedavide bulunup bulunmaması kararını vermemiz gerekebiliyor. İşte kanamaların devam ettiği durumlarda eğer baktığınız hayvanın genel durumunun da etkilendiği durumda ovariohisterektomi veya prostaglandin F iki alfa. Prostaglandin F iki alfa niye kullanıyoruz dersek vazokonstrüktif etkisinden dolayı, yani uterus düz kaslarında kontraksiyon oluşturup kanamaları engellemesi amacıyla prostaglandin yapıyoruz. S I P S'te de benzer tedavi uygulanıyor.
S I P S'te de öyle. Ya prostaglandin yaparsınız, bir süre takip edersiniz, düzelme var mı yok mu, ya da hiç beklemeden veya prostaglandin tedavisi sonrasında istediğiniz sonuca ulaşamadınız, o zaman ovaryal histerektomi yaparsınız. Çünkü kanama odağını uzaklaştırmak için. Doğum sonrası vajinal kanamaların önlenmesi için biraz önce de söyledim, bakın doğumun tamamlanmasından yirmi dört otuz altı saat geçmeden oksitosin. Yani daha sonra yaparsanız pek de düz kas kontraksiyonlarını arttırıcı yönünde oksitosinin olumlu etkisini göremezsiniz. Evet, şimdi bir de subinvolüsyon var. Biraz sonra bu kanamalara ne gene döneceğiz. Tek tek inekte kanama nedenleri nelerdir gibi. Postpartum dönem problemlerinden bir tanesi involüsyonun gecikmesi. Bunun da nedeni uterus düz kas kontraksiyonlarındaki yetersizlik. Bunun da başlıca sebeplerinden biri arkadaşlar şu. Doğum sırasında aşırı efor harcama. Bir güç doğum tablosu var veya buzağı çok büyük, uterus kasılıyor kasılıyor ama bir türlü buzağı dışarı çıkmıyor. Ya da prezentasyon pozisyonuyla ilgili bir hata var. Kontraksiyonlar var ama doğum gerçekleşmiyor. Uterus yoruluyor, yani artık bitiyor. Nasıl biz bir iş yaptık, koştuk mesela, ah yorulduk, bittik. Hani bazen olur da hiç elimizi kolumuzu kaldıracak halimiz, uterusta da bu şekilde karşımıza çıkabilir. Hatta bu türüne ne diyorduk? Primer uterus inerşiyası diyorduk hatırlarsanız güç doğumda. Doğum başlıyor, uterus kasılıyor ama doğum gerçekleşmiyor. Uterus yoruluyor, enerjisi ona primer uterus inerşiyası. Böyle bir durumda doğal olarak nedir? Mutlaka hayvanlara dekstroz vermeniz gerekiyor. İşte yine kalsiyum gibi uygulamalar yapmamız gerekebiliyor. Bir de aşırı travma, yırtık, ikiz gebelik, yaşlılık ve hipokalsemi. En çok da hipokalsemi. Hipokalsemi biliyorsunuz ki kalsiyum tüm düz kaslarda kontraksiyon oluşturma özelliğine sahip bir madde. Yani akciğerdeki düz kaslarda da oluşturur, uterustaki ne bağırsakta da. Örneğin kalsiyum yetmezlikleri bağırsak hareketleri de azalır değil mi? Rumen motilitesi de azalır aynı şekilde. Çünkü orada da kontraksiyonları arttırıcı etkisi var kalsiyumun. O yüzden arkadaşlar bunun en başta nedeni bu. Bunlara karşı gerektiğinde önlem almak ya da bunları e, düşünmek gerekir. İnvolüsyon hakkında bilgi palpasyon, ultrason ile bilgi edinmek mümkün. Az önce söylemiştik. Loşyal akıntıya bakarak fikir sahibi olmak mümkün. Normalde ineklerde on sekizinci günde kesilir dedik. Eğer bir inekte postpartum on sekizinci günden sonra loşyal akıntı devam ediyor ve kokusuz bir akıntıysa bu involüsyon gecikmesi diye değerlendirilir.
Bunun çaresine bakacaksan, bunu tedavi edeceksen de otuzuncu güne kadar beklenir. Postpartum otuzuncu gün civarında az önceki derslerde söyledim ya intrauterin bir antibiyotik veya antiseptik gibi uygulamalar söz konusu olabilir. Yani yirminci günü örnek diyorum. Uterusta loşyal akıntı devam ediyor kokusuz ama tutup hemen bir tedaviye girmiyorsunuz. otuzu beklemeniz gerektiğini bir kere daha söyleyelim. Postpartum birinci günde uterus, hem de ilk derse katılamayanlara bakın boş bir torba gibi dokuz on kilogram. Postpartum günlere göre bakın gebe kornunun hacminde belirgin bir küçülme. onuncu güne bakın neredeyse sınırları belirginleşiyor. İşte o yüzden dedik ki ineklerde postpartum genelde ikinci haftaya kadar onuncu gün ya da kimilerinde gebe kornunun sınırlarını gebe olmayan kornudan palpasyonla ayırt edemeyiz. O yüzden palpasyonla uterus involüsyonu hakkında bilgi sahibi olacaksanız bu işi onuncu günden sonra yapın. Burada da bakın çok güzel anlatıyor. Çünkü bakın onuncu günde gebe olan kornunun involüsyonunun önemli oranda nedir? Küçüldüğünü ya da tamamlandığını. on beşinci günde bakın yine yirminci gün civarında, bu da çok şey değil. İnvolüsyon hakkında bilgi sahibi olmanın yollarından biri karunkul hacmine bakarız demiştik. Bir de uterus seroza seroza arasındaki boşluk ölçülerek ultrasonla bilgi sahibi olmak mümkün. Subinvolüsyonu az önce söyledim. on ikinci haftadan sonra devam etmesi e, subinvolüsyonu bize düşündürmesi lazım. İşte kimi köpekte altı sekiz hafta, on hafta kadar da süren var ama on iki haftayı geçmemesi lazım. Eğer bir involüsyon gecikmesi durumun varsa arkadaşlar, özellikle de bu tür durumlarda bakın eritrosit, lökosit sayılarına bakmak lazım. Yine aynı şekilde. Eğer eritrosit, lökosit sayıları normal, vaginal akıntı, purulent özellikle değil, ultrason muayenesinde uterusta belirgin bir sıvı toplanması yoksa herhangi bir tedaviye gerek yok. Ha bunlar tam tersi ise o zaman mutlaka nedir? Ya ovarya histerektomi yapmak ya da nedir aynı şekilde prostaglandin yapmak. Bir de şu nokta var. Eğer baktık hayvanda ciddi kan kaybı var eritrosit sayılarıyla ilgili, o zaman belki kan, tan, kan transfüzyonu yapmak da gerekebilir. Bunu çok dediğim için girmeyeceğim ama şu nokta çok önemli. Bakın. Palpe edilebilir endometriumdan uterus lümenine doğru çıkıntı yapmış eozinofilik kitleler. İşte kanama buralardan kaynaklanıyor.
Kanamanın kökeni bunlar. Oysa on iki hafta ve uzun süre geçen köpeklerde bu böyle şu belirgin olarak plasental alanları görmememiz, palpe edemememiz gerekiyordu. Az önce bunları gördünüz. Bakın bu S I Ps'te göreceğim bir tablo. on iki hafta sonra hala plasental alanlar oldukça belirgin. Oysa biz ne dedik? Belirgin değil. Bir başka tanı yöntemi S I Ps'in vajinal sitoloji. Vajinal sitoloji kısmında da S I Ps'te nedir? Trofoblast benzeri hücrelerin görülmesiyle tanı konulabilir. Burada da gördüğünüz gibi trofoblast benzeri hücreler. Evet. Tedavi amacıyla dedik ki eğer lökosit sayısı artmış, enfeksiyon varsa daha doğrusu antibiyotikler verilebilir ama enfeksiyona ait bir bulgu yoksa prostaglandin ve overhisterektomi yapılabilir. Az önce de söyledim. Köpeklerden gelen vaginal, kanlı vaginal akıntıların nedenleri metritise, vajinitise, piyometraya, koagülopatilere, proöstrus, travma, bir takım şey gibi söyleyin T V T gibi neoplazmlar ve sistitisten kaynaklanabilir. Böyle bir yani kanlı bir vaginal akıntı geldiğinde bunların hepsini düşünmemiz lazım ve bunlardan mutlaka ayırıcı tanıya gitmemiz lazım. Örneğin sistitis mi? Sistitisten ayrımını nasıl yaparsınız? Örneğin idrar alırsınız, idrar muayenesiyle yaparsınız. Veya koagülopati mi? Kan pıhtılaşma şeylerine, protrombin zamanına bakarsınız atıyorum gibi. Veya bir uterusta piyometradan mı kaynaklanıyor? Bir ultrasonla uterusun muayenesini yaparsınız bu şekilde. Evet, kanamalar olduğunu az önce söyledik. Buraları biraz hızlı geçeceğim. Örneğin ineklerde mesela doğum sırasında ya vajinal arterin kopmasına bakar mısınız? Oldukça belirgin miktarda kanamalar söz konusu olabilir. Tabii bu ciddiyeti kanamanın miktarı ile ilgili mutlaka nedeninin araştırılması lazım. Bunlar çoğu zaman ölümcül olabilir. Bir de uterus arterindeki kopmaya ilişkin olabilir. Mesela böyle bir şey, vatandaş diyor ki size, tabii her zaman mümkün olmayabilir ama doğumdan sonra ciddi bir kanama kaybı var. Eğer mümkünse böyle bir forceps gibi bir şeyler varsa pensle en azından hekim gelene kadar o kanama bölgesini tutması, böyle bir imkanı yoksa vajinanın içerisine bol böyle destek şeyle yani basınçlı pamuk yerleştirilmesi veya temiz bir bez bile olabilir. Hani biliyorsunuz atıyorum ağız boşluğunu düşün, bir şeyle tıkarsanız kanama varsa durur değil mi? Üzerine gelecek basınçla. Yoksa belki hekim gelene kadar ölmüş bile olabilir. Ben bir defasında çok nadirdir dualarımın kabul olduğu bir gün bir şeye gideceğim. Hipo, e, burayı off the record yapalım istersen. Bilmesi bu nedenle önemli. Kanamaların ölümcül olabileceği, işte vajinal boşluğa pamuk veya bir bez parçasını iyice böyle tıkaması, doldur yani şey veya bir forcepsle tutması son derece önemli. Hatta hekimlerde de böyle bu tür bağırsak